Herkesin bir komşusu var değil mi? Yani ister apartmanda oturun, ister müstakil bir evde, yan kapımızda, altımızda, üstümüzde birileri yaşıyor.
Hı hı.
Peki bu ilişkiye, yani komşuluğa ne kadar kafa yoruyoruz, ne kadar önem veriyoruz?
Evet, bu önemli bir soru.
Bugün elimizdeki kaynaklar bizi tam da bu konunun e, kalbine götürüyor aslında. İslam geleneğinde komşuluk haklarına verilen açıkçası şaşırtıcı önemi ve detayları ortaya koyuyor.
Kesinlikle.
Bu sohbetteki amacımız da bu köklü anlayışın ana hatlarını yakalamak, e, belki de günümüzdeki kendi ilişkilerimize dair yeni bir pencere açmak. Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Gerçekten de kaynaklara şöyle bir ilk bakışta bile komşuluğun hani basit bir sosyal nezaket kuralı olmanın çok ötesinde olduğunu görüyorsunuz. Neredeyse imani bir sorumluluk gibi ele alınmış.
Evet, evet.
Olarak konumlandırılıyor komşuluk ilişkisi. Bu e, oldukça güçlü bir başlangıç noktası bence de.
Benim de ilk dikkatimi çeken oydu zaten. Kaynaklarda komşuluk hakkına verilen o muazzam ağırlık. Hatta şey var bir rivayette, Cebrail'in komşu hakları konusunda peygambere o kadar sık, o kadar ısrarlı tavsiyelerde bulunduğu anlatılıyor ki.
Hı hı.
Peygamber neredeyse komşuların birbirine mirasçı kılınacağını zannetmiş. Yani bu ifade bile tek başına konunun ciddiyetini, ağırlığını gösteriyor sanki. Sıradan bir tavsiye gibi değil kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Bu rivayet meselenin sadece dünyavi bir düzenleme olmadığını, yani ilahi bir boyutu, bir e, ağırlığı olduğunu hissettiriyor insana.
Evet.
Başka hadislerde de bu bağlantı çok net kuruluyor zaten. Mesela Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna ikram etsin deniyor. Veya işte Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna eziyet etmesin. Bu tür ifadeler komşuluk ilişkisini doğrudan kişinin temel inançlarıyla bağlıyor.
Direkt imanla ilişkilendiriyor yani.
Aynen. Hatta işin bir de ahiret boyutu var ki o da çok çarpıcı. Kaynaklarda kıyamet gününde ilk hesaplaşacak kişilerin komşular olacağı belirtiliyor.
Vay canına. İlk hesaplaşacak kişiler.
Evet. Bu aradaki ilişkinin ne kadar hassas ve ne kadar büyük bir sorumluluk gerektiren bir boyutta görüldüğünü gösteriyor. Düşününce belki de en mahrem alanlarımızın hemen yanında yaşıyorlar, hayatlarımızın en yakın tanıkları onlar. Bu yakınlığın getirdiği bir sorumluluk bu belki de, değil mi?
Çok doğru. Peki bu kadar kritik, bu kadar önemli bir role sahip olan komşu tam olarak kim olarak tanımlanıyor? Kaynaklar bu konuda da ilginç bir ayrıma gidiyor sanki. Üç farklı komşu tipinden bahsediliyor. Sanırım hakları da buna göre değişiyor.
Aynen öyle. Hakları farklılaşıyor. Şöyle bir sınıflandırma yapılmış. Birincisi, üzerinde üç hakkı olan komşu. Bu kişi hem komşu, hem Müslüman, hem de akraba.
Üçü bir arada yani.
Evet. Dolayısıyla komşuluk hakkı var, din kardeşliği hakkı var, bir de akrabalık hakkı var. Üç katmanlı bir sorumluluk söz konusu.
Anladım.
İkincisi, üzerinde iki hakkı olan komşu. Bu da Müslüman olan ama akraba olmayan komşu. Onun da komşuluk ve din kardeşliği hakkı bulunuyor.
Tamam.
Üçüncüsü ise üzerinde tek bir hakkı olan komşu.
İşte işin ilginç yanı burası galiba. Bu tek hakkı olan komşu kim?
Evet, kaynaklarda bu kişinin gayrimüslim, metinde müşrik kafir olarak geçen komşu olduğu belirtiliyor. Bu çok önemli bir nokta bence.
Gerçekten öyle.
Yani inanç farklılığı olsa bile sırf yan yana yaşıyor olmaktan doğan temel bir komşuluk hakkı tanınıyor. Bu e, o dönemki sosyal yapı düşünüldüğünde bile oldukça kapsayıcı ve dikkat çekici bir yaklaşım aslında.
Hı hı. Sadece aynı inancı paylaşanlar arasında değil yani. Daha geniş bir çerçeve çiziyor.
Kesinlikle bir hukuk ve ahlak tanımlıyor bu çerçevede.
Peki bu komşuluk nereye kadar uzanıyor? Hani biz genelde yan kapı, alt kat, üst kat diye düşünüyoruz ya bugün. Kaynaklarda farklı bir ölçü var mı bununla ilgili?
Var, hem de oldukça geniş bir ölçü. Bir rivayete göre komşuluk sınırı dört bir yana kırk haneye kadar uzanıyor.
Kırk hane mi? Dört bir yana.
Evet, dört bir yana kırk hane. Hatta Zuhri diye bir alimin aktardığına göre bu konuda bir şikayet üzerine peygamber mescidin kapısında durup "Agah olunuz ki kırk haneye kadar komşudur" diye seslenmiş ve eliyle dört bir yanı işaret etmiş.
İnanılmaz. Kırk hane. Bugünün şehirleşmiş yapısında düşünürsek bu neredeyse koca bir apartman bloğunu. Belki küçük bir mahalleyi kapsayabilecek bir alan.
Aynen öyle. Günümüzdeki o daha bireysel, belki daha dar komşu algımıza kıyasla çok daha geniş bir sosyal sorumluluk ve etkileşim alanı tanımlıyor aslında. Neredeyse küçük bir topluluk kadar.
E tabii bu kadar geniş bir sorumluluk alanından bahsedince akla ilk gelen şey genelde rahatsız etmeme kuralı oluyor. İşte yüksek ses yapmamak, ortak alanları temiz tutmak gibi. Ama anladığım kadarıyla kaynaklar bununla pek yetinmiyor, değil mi? Hatta çok daha ince detaylara giriyor.
Kesinlikle yetinmiyor. Kaynaklar çok net bir şekilde diyor ki, komşuluk hakkı yalnız keffi eza değildir. Yani sadece zarar vermemek, rahatsız etmemek yeterli değil. Bu sadece e, başlangıç noktası.
Sadece başlangıç.
Evet, hatta bir adım daha ileri gidiliyor. İhtimali eza, yani komşudan gelebilecek eziyete, sıkıntıya katlanmak, sabretmek, bu da önemli bir erdem olarak görülüyor. Ama ilginçtir, bu da tek başına kafi değil.
İşte burası çok ilginç. Sadece zarar vermemek değil, bir de üstüne eziyete katlanmak ama bu da yetmiyor diyorsunuz.
Yetmiyor, evet.
İbn Mesud'un bir tavsiyesi aktarılıyor kaynaklarda. Kendisine eziyet eden komşusundan şikayet eden birine söylediği sözler var. Çok çarpıcı geldi bana. Sabret, eğer o sana karşı Allah'a isyan ederek, yani kötülük yaparak davranıyorsa, sen ona karşı Allah'a itaat ederek, yani iyilik yaparak davran.
Bu neredeyse aktif bir iyilikle karşılık verme çağrısı gibi. Pasif kalma diyor sanki.
Tam olarak öyle. Zarar vermemek ve sabretmek önemli ama resmin tamamı değil. Kaynaklar asıl olarak aktif eylemleri vurguluyor. Rıfk, yani yumuşak huyluluk, nazik olmak, iyi geçimli olmak, İsali hayru ihsan, yani komşuya aktif olarak iyilik ve yardım ulaştırmak ve icrai maruf, yani genel kabul görmüş güzel davranışlarda bulunmak.
Aktif iyilik yani.
Evet, aktif iyilik. Yani komşuluk pasif bir aman zarar vermeyeyim hali değil, aktif bir iyilik yapma ve destek olma ilişkisi olarak tasavvur ediliyor. Hatta bu o kadar önemli ki kaynaklarda fakir bir komşunun dünyadayken kendisiyle ilgilenmeyen, iyiliğini esirgeyen zengin komşusundan kıyamet gününde şikayetçi olacağı anlatılıyor.
Öyle mi? Ne diyor peki?
Ya Rabbi, bundan sonra niçin bana iyiliğini ulaştırmadı, kapısını yüzüme kapattı diyeceği belirtiliyor. Bu, komşuluğun sadece bireysel bir ahlak meselesi olmadığını, aynı zamanda bir sosyal güvence, bir tür dayanışma ağı olarak da işlev görmesi beklentisini gösteriyor.
Bu aktif iyilik ve hassasiyet konusunda kaynaklarda anlatılan örnekler de gerçekten çok etkileyici. Mesela şu İbnül Mukaffa'nın hikayesi, komşusu borcundan dolayı evini satmak zorunda kalıyor. İbnül Mukaffa da meğer o komşunun evinin gölgesinden faydalanırmış.
Hı hı.
Bunu duyunca diyor ki eğer o evini yokluktan satarsa ben onun gölgesinin hakkını ödememiş olurum. Düşünebiliyor musunuz? Evin gölgesinin hakkı.
İnanılmaz bir incelik.
Sonra da evin değerini komşusuna verip evini satma diyor. Yani bu gerçekten inanılmaz bir incelik ve sorumluluk duygusu.
Gerçekten de öyle. Bu tür örnekler o teorik hakların ve beklentilerin gündelik hayatta nasıl somutlaştığını, nasıl yaşandığını gösteriyor bize. Bir başka örnek de yine kaynaklarda geçen evindeki farelerden rahatsız olan bir alimin hikayesi var.
Evet, o da çok ilginçti.
Kendisine neden bir kedi almıyorsun diye sorulduğunda verdiği cevap bu hassasiyetin boyutunu gösteriyor adeta. Korkarım ki kedinin sesini duyan fareler komşularımın evlerine kaçar, o zaman kendim için istemediğim bir şeyi onlar için istemiş olurum.
Farelerin bile komşuya potansiyel rahatsızlık verme ihtimalini düşünmek, bu bugün belki de aklımıza bile gelmeyecek bir duyarlılık seviyesi değil mi?
Kesinlikle. Yani kendimiz için istemediğimizi başkası için istememek prensibinin bu kadar ince bir noktaya, farelere kadar uygulanması çok etkileyici.
Peki bu genel ilkelerin ve çarpıcı örneklerin dışında e, kaynaklar daha spesifik, daha böyle günlük hayata dair görevler veya beklentiler de sıralıyor mu? Neler yapmalı, neler yapmamalı gibi?
Hem de nasıl?
Oldukça detaylı bir liste sunuluyor aslında. Ve bunlar hep gündelik hayata dokunan çok pratik şeyler. Şöyle bir üzerinden geçelim isterseniz.
Olur, harika olur.
Mesela, komşunla karşılaştığında selamla başlamak, halini hatırını sormak ama lafı gereksiz yere uzatıp vaktini almamak.
Hı hı, ölçülü olmak yani.
Aynen. Hastalandığında ziyaret etmek, bir derdi musibeti olduğunda teselli etmek, yanında olduğunu hissettirmek. Bir başarısı, sevinci olduğunda bunu paylaşmak, tebrik etmek. Hatalarını, kusurlarını görmezden gelmek, affedici olmak. Özellikle ayıplarını, özelini araştırmamak. Hatta metinde damdan avretine bakmamak gibi çok doğrudan bir ifade kullanılıyor.
Yani gizliliğe saygı.
Kesinlikle. Evine yeni bir eşya taşırken veya evinde olanlara gözünü dikmemek, haset etmemek. O yokken evine, malına göz kulak olmak, emanetine sahip çıkmak. Ailesine, eşine, çocuklarına, hatta metinde geçtiği üzere hizmetçisine bile yan gözle bakmamak, saygılı olmak. Çocuklarına karşı tatlı dilli, yumuşak davranmak. Yani liste böyle uzayıp gidiyor ve hepsi çok insani, çok temel şeyler aslında baktığınızda.
Ve bazıları var ki bugün bile modern hayatta karşılığı olan, hatta bazen sorun olan konular. Mesela şu, evini komşusunun rüzgarını veya güneşini kesecek şekilde onun izni olmadan yükseltmemek. Bu dediğiniz gibi şehir planlamasında, imar hukukunda bile komşu hakkı, manzara hakkı gibi tartışmalara denk düşüyor aslında.
Evet evet, çok güncel bir konu.
Ya da şu, pişirdiğin yemeğin kokusuyla komşuyu rahatsız etmemek, özellikle de onu o yemekten ikram edemeyeceksen. Bu ne kadar ince bir düşünce. Komşunun canını çektirmemek yani.
Evet, hatta daha da detayı var bakın. Bir meyve aldığında eğer komşunla paylaşmayacaksan kendi çocuğunun o meyveyi dışarıda yiyerek komşunun çocuğunu özendirmemesine engel olmak.
Vay be.
Meyveyi eve gizlice sokmak gibi tavsiyeler bile geçiyor metinlerde. Bunlar komşuluk ilişkisinin ne kadar ince bir empati ve düşünce üzerine kurulması gerektiğini gösteriyor. Sadece kendi konforumuz değil, komşunun duygusal durumu bile gözetiliyor.
İnanılmaz.
Bir de ilginç bir nokta, komşunun kendi duvarına ihtiyaç halinde direk veya ağaç dayama hakkı olup olmadığına dair fıkhi tartışmaların bile aktarılması. Bu konuda alimler arasında farklı görüşler olsa da meselenin bu kadar detaya inmesi bile komşuluk bağının ne kadar önemsendiğini gösteriyor bence.
Kesinlikle. Hediyeleşme gibi konularda bile pratik çözümler sunulmuş olması da dikkat çekici. Hazreti Ayşe'nin bir sorusu var kaynaklarda. İki komşum var, hangisine hediye vereyim? İkisine birden yetecek kadar yok.
Evet, çok pratik bir soru.
Verilen cevap da çok net ve pratik. Kapısı sana daha yakın olana.
Bu da yine günlük hayatta karşılaşılabilecek çok somut bir duruma işaret ediyor ve önceliğin fiziksel yakınlıkta, dolayısıyla belki de daha sıkı ilişkide olduğunu gösteriyor.
Tüm bu detaylar, kurallar, örnekler aslında hepsi tek bir noktaya işaret ediyor gibi. İyi komşuluk sadece uyulması gereken bir kurallar listesi değil, aynı zamanda kişinin karakterinin, ahlakının temel bir parçası olarak görülüyor.
Karakterin bir parçası.
Evet. Nitekim Hazreti Ayşe'den aktarılan ve mekarimi ahlak yani güzel ahlakın temelleri olarak sayılan on özellik arasında komşuya verilen sözü tutmak ve ona karşı sorumluluk duymak da yer alıyor. Metindeki ifadeyle komşuya ahd ve emane ve müracaatı nefsine ilzam etmek.
Bir de kişinin kendi durumunu değerlendirmesi açısından komşuların görüşüne verilen önem var ki o beni çok etkiledi. Bir adam peygambere gelip soruyor. Ya Resulallah, ben iyilik mi yaptım yoksa kötülük mü ettim? Bunu nasıl anlarım?
Evet, çok meşhur bir hadistir o.
Aldığı cevap çok ilginç. Komşularının senin için iyilik ettin dediğini duyarsan bil ki iyilik etmişsindir. Eğer kötülük ettin dediklerini duyarsan bil ki kötülük etmişsindir. Bu müthiş bir şey. Yani komşuların senin hakkındaki genel kanaati senin ahlaki durumun hakkında bir tür turnusol kağıdı görevi görüyor. Sosyal bir ayna gibi adeta.
Kesinlikle. Bu hem bireyin kendini sorgulaması için bir ölçüt sunuyor, hem de toplumsal sağlığın bir göstergesi olarak komşuluk ilişkilerine işaret ediyor. İyi bir komşuya sahip olmak kişinin mutluluğu için de önemli bir etken olarak görülüyor zaten.
Öyle mi?
Hı hı. Hatta bir hadiste Müslümanın saadetinden yani mutluluğuna vesile olan şeyler, geniş ev, iyi komşu ve rahat iyi bir binek olarak sıralanıyor. İyi komşu hayat kalitesini artıran temel unsurlardan biri olarak kabul ediliyor yani.
Geniş ev, iyi komşu, iyi binek. İlginç bir liste.
Evet, Ebu Bekir'in bir konuda komşusuyla tartışan oğlu Abdurrahman'a söylediği şu söz de bu ilişkinin kalıcılığına ve önemine vurgu yapıyor. Komşunla çekişme, o komşu kalır. İnsanlar diğerleri gelir geçer. Yani komşuluk geçici olmayan köklü bir ilişki olarak görülüyor.
İnsanlar gider, komşu kalır. Çok doğru.
Ve son olarak kaynaklarda geçen Allah bir kuluna hayır dilediğinde onu komşularına sevdirir veya metindeki ifadeyle ballandırır şeklindeki rivayet de var. Bu da işin manevi boyutunu ve iyi komşuluğun ilahi bir lütuf olarak da görülebileceğini, aynı zamanda toplumsal kabul ve sevgiyle de ilişkili olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Evet, yani tüm bu noktaları şöyle bir bir araya getirdiğimizde İslam geleneğindeki komşuluk anlayışının sadece aman zarar verme ilkesine dayanmadığını görüyoruz. Çok daha ötesi var. Saygı, nezaket, sabır, aktif maddi ve manevi destek, derin bir empati. Hatta inançla doğrudan bağlantılı, çok katmanlı ve kapsamlı bir yapı sunuyor.
Evet.
Ve belki de en çarpıcı yönlerinden biri de bu hakların ve beklentilerin belirli bir inanç grubuna özel kılınmayıp en azından temel düzeyde tüm komşuları kapsayacak şekilde düşünülmüş olması. Gayrimüslim komşu örneğinde gördüğümüz gibi.
Gerçekten de oldukça detaylı ve e, açıkçası yüksek bir çıta konulmuş. Bu kadar çok beklenti, bu kadar çok sorumluluk. İnsan düşünmeden edemiyor. Acaba pratikte bu hakların hepsini tam olarak yerine getirmek mümkün mü? Kolay bir şeye benzemiyor.
İşte bu da kaynakların altını çizdiği çok önemli bir nokta. Tam da bu zorluğa işaret eden bir hadis aktarılıyor. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki komşunun hakkını Allah'ın rahmet ettikleri dışında kimse tam olarak ödeyemez.
Kimse tam olarak ödeyemez.
Evet, bu ifade hem beklentinin ne kadar yüksek olduğunu teslim ediyor bence, hem de komşuluk ilişkilerinin sürekli bir dikkat, özen, çaba ve hassasiyet gerektirdiğini vurguluyor. Yani mükemmeliyete ulaşmak belki çok zor, hatta imkansıza yakın ama bu hedefe doğru sürekli bir gayret içinde olmak gerektiği fikri ön plana çıkıyor. Bu bir varış noktası değil de sanki sürekli devam eden bir yolculuk gibi.
Anlıyorum. Özetle elimizdeki kaynaklar bize komşuluğun hani basit bir yan yana yaşama durumundan çok öte ahlaki, sosyal ve hatta manevi boyutları olan derin bir sorumluluk ilişkisi olduğunu anlatıyor. Zarar vermemekten başlayıp sabretmeye, aktif iyiliğe ve en ince detaylara kadar uzanan bir haklar ve görevler bütünü.
Aynen öyle.
Üstelik inanç farkı gözetmeksizin temel bir hakkı tanıyarak bu da çok önemli.
Kesinlikle. Ve o son hadisin de hatırlattığı gibi bu ideallere ulaşmanın zorluğu belki de bizi sürekli olarak daha iyi bir komşu olmaya teşvik etmeli. Yani mükemmel olamasak bile çabalamanın kendisi değerli belki de.
Peki dinleyenlerimize soralım o zaman. Komşuluğa dair bu kadar detaylı, incelikli ve aynı zamanda yüksek beklentiler içeren bakış açısı size ne düşündürüyor? Günümüzün belki daha hızlı, daha bireysel odaklı yaşamlarında bu anlayış ne kadar yer bulabilir, ne kadar uygulanabilir? Kendi komşuluk deneyimlerinizle karşılaştırdığınızda neler görüyorsunuz? Bu sohbetten sonra belki yarın sabah karşılaştığınız komşunuza farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak ne olabilir? Belki de sadece içten bir gülümseme veya "nasılsınız" diye sormak bile bir başlangıçtır. Üzerine biraz kafa yormaya değer sanırım.